Roblox'ta Pet Simulator X'te ee, neydi? Ne? Düşün. Fashion Work Event End sona erecek. Yeni güncelleme oynayacağız. Ve çok pahalı her şey yine. O yüzden ben Page World'e gideyim. Page World Event Post. Orada bir kasılalım. Böyle ilerleyelim. Tamam. Tamam. Buradayım. Boşuna. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle harika oyunumuza devam ediyoruz yine. Ben niye böyle dedim şimdi bilmiyorum. Bu fazla geliyor burada. Arkadaşlar. Anam anam anam. Neyse ben, ben kasayım geleyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve bu çıktı arkadaşlar. Evet, çok şanslıyım. Bunu size göstermek istedim. Oy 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 oy. Ben tekrar kasılıp geleyim. Böyle böyle bir toplayayım, sonra hemen devam. Evet arkadaşlar, kasılıp geldim. Şimdi bakın on üç bir de arkadaşlar fazla böyle, bakın gördüğünüz gibi. Bak şunu kırıyorum, bana yedi yüz doksan dokuz veriyor bakın. O kadar şeyden yüz doksan dokuz veriyorsa demek ki P G Petler pahalı ya da ama şansları çok düşük. Hemen gidelim. Bu arada kalabilir ışınlanma yeri yok. Ya shop'tan ya da town'u hemen şuraya ışınlanıyor. Sonradan bekliyorsunuz. Ben bulamadım. Ben şunu da göstermiştim ama çok kısa oldu, baksanıza. Yani bir dakika elli üç saniye yani. Petlerim de çok düşük yani. Bunları da ben el, el kenarı oynuyordum ama bu evet gelmeden önce geldik. Şurada bir şey yazıyor. Return to hardcore mode. Hardcore modda buraya, buraya gel diyor galiba. Anlamadım. Hardcore modda buraya, zorlayıcı modda buraya gel. yüzde otuz almamışız da. yirmi beş K. bir mi? Arkadaşlar petlerin çıkması zor ya. Bayağı zor. Çok zor. Bakın yeni petler mi? Aynı. Yine bir milyon.
Yani çok kolay. Bakın üç yüz milyonu ben beş dakikada kastım yani on dersi kaçıncı düşük yani on dakikaya on günde en fazla on dakika yani. on dakika içinde top-, toplayabiliyorsun ama evet. Çıkma şansı çıkarsa dünyanın en şanslı insanısınız yani. Bakın bana ilk epim çıktı bile. İlk epim bile bakın. Bak Legendary çok düşük şanslı. Düşük, bayağı düşük şanslı. Yani adam nasıl çıkarttıysa. Bu arada ben şuraya da bakayım. Burada nasıl var? Bakayım. Bu da gold. Bundan açmak daha mantıklı. Bunlar sanki düşük bayağı da. Ben şöyle bir şey arttırma yapayım. Mythical Pets'i arttırayım. Zaten evet. Hatta dört Legendary Pets arttırayım ikilere. Tamam, devam edebiliriz. Şuna neyse. Bir şeye bakacaktım da. Evet, dördüncü şeyimizi kırdık. Beşinci sene geçiyoruz. Hop, bip, hop, çat, çit, çat. Fuck, fik, tut. Sesini biraz açayım. Tamam, devam. Dıt, dıt, dıt. Dıt. Evet, ben şimdi orta clicker açtım bile. Bak Avrupa pek açılı çok var. Tıkı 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 bak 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 gördünüz mü? Bakın bakın çok hızlı bak. Her şey çok hızlı. Her şey çok hızlı. Bakın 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 her şey bayağı bir hızlı. Tıngır mıngır kırıyorum hiç bakmadım petlerde. Ve ben birazcık pet kırıp geleyim. Video çok kısa olduğu için özür dilerim ama kısa yapmaya çalışıyorum. Ee, video bitmedi. Ben açıp gel. Devam ediyoruz. Birazcık da sizle beraber açalım demiştik. Bir pet. Bir saniye. Sesler için çok özür dilerim arkadaşlar ama o çıktı mı? Çık çıktı ne? <coughs> Arkadaşlar ölüyorum. Bana bir şeyler oluyor arkadaşlar. Heyecandan gidersem size elveda ederim. Zaten bu video gelemez. Gelirse de beni bayılmamış olurum. Adam bayılmışımdır. Öyle olmuşumdur. Neyse. Beddua falan olur. Ben susayım. Yani ben nazar değer.
Düt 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 düt. Düt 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 düt. Pa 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 pam bam ba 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 bum bam bam ba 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 tıngır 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 pankır pankır paka paka pika. Hop bili hoppa bili bili hoppa. Bundan sonra son petimizi açalım.
Ne kadar?
Bir de düşünsenize şu en sondaki şey çıkıyormuş. Bir de. Ee, neyse biz gidelim. Nereye gideceğiz? Forest miydi? Hayır.
Niye bu kadar pahalı kırk beş lira?
Ee, beach.
Evet. kırk beş lira.
Beach. Hemen şunları golda çevirelim. Gold'dan sonra artık öyle şeyler oldu yani.
Urfa olabilir. Urfa Bir tane yapalım. Tamam.
Hop, hop, hop.
Tamam.
Olmadı. Nasıl oldu? Bak, ben söylediğimde olur. Olmayacak bakın. İzleyin, olmayacak, olmayacak, olmayacak.
İlk defa duydum ya pahalı diye.
Evet.
Biz Tuzla'dan geliyoruz da.
Orada nasıl?
Orada otuz lira ya.
Ee, bir saniye ben hemen şunları gold çevirip geleyim. Evet, Olaf'ın evine devam ediyoruz. Ben onu gold yaptım bakın. Gold yaptım. Bazıları fail oldu tabi. Çok farkındalık var. Gidelim şunları arttıralım. Bitmiyor çünkü para. Para bitmiyor. Bitmiyor. Nasıl bitmiyor? Benden. Daha fazla. Bitti mi para? Daha var. Ucuzları harcayalım. Evet. Bakın hayallerimdeki oldu. Para bitti. Şimdi güne gidelim. Tekrar biriktirelim. Glitch. Da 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 lollipopumu kaybettim. Çok yazık oldu. Çok yazık oldu. Lollipopumu kaybettim. Çok yazık oldu. Lollipop.
Aklımı kaybettim. Çok üzücü oldu. <laughs> Ne paralar vermiştim oyun yapmak için. İki kuruş vermiştim. Benim tamı tamına on trilyonum vardı. Param azaldı. Param çok azaldı. Parasız kaldım. Parasız kaldım. Parasız kaldım. Parasız kaldım. Parasız kaldım. Çok parasız kaldım. Çok parasız kaldım. Çok parasız kaldım. Ne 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 ne. Çok parasız kaldım. Ne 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 ne. Çok parasız kaldım. Alt tarafı bir şeker almıştım. O da iki kuruşlu. Benim ise iki trilyonum vardı. Çok üzüldüm. Param bitti diye hiç param kalmamıştı o zaman. Şimdi ise bir şeker iki yüz trilyon, iki yüz trilyon. Ah, bu arada hastayım arkadaşlar. Bir geçmiş olsunları da alırım. Bak yine hasta hasta video çekiyorum. Bu videoyu ne zaman izlersiniz? Etkinlikler güncelleme yaptığı zaman. Şunu kırma işlem yok şu. Sağ ol. Anam. Efendim? Bana birisi yardım mı etti? Bana mı öyle geldi? Yardım etti herhalde. Bakayım. Şunu kırmaya çalış. Evet, yardım etmiş. Resmen şu ödülü alayım. Koş koş koş. Koş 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 koş. Dünya sağlanıyor çabuk. on tane kır tamam başlatıldı. Tamam arkadaşlar, ben burada uzun bir süre kasılırım zaten. Şurada uyuyorum. Kaç dakika? Daha on bir dakika olmuş bile. Daha var. E, bir de uzun video çekiyorum. Neyse, orada olana kadar yine gökyüzüne çıkmaya çalışmaları başlatayım. Ay gene unutursun.
Devam. Birazdan çıkacağım. Çıkacağım şey çıkacak çabuk. Trene yetiş çabuk çabuk hadi. O trene yetişmeliyim. Hayır. Bir dahaki trene yetişirim ben de. Hayır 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 hayır. Hayır hayır olmaz böyle olmaz. Haksızlık haksızlık. Niye ben oraya çıkamıyorum? Şöyle hayır. Bu aşağı gidiyor. Yuh. Tutun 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 tutun. Sıkı şuraya. Tren kalkar. Hayır. Hani ki quarter almış. Niye bu parası yükseldi bunun? Neden bunun parası yükseldi? Bana bir açıklama şey edeceğim dur. Bu arada buradaki ismim e, söyleyeyim mi arkadaşlar? Söylüyorum. Ejderha tire Kral otuz yedi. İstek. Arka isteği gönderenlere kabul ediyorum. Bana pet gönderirseniz çok sevinirim. Elmas da. Ama Halloween petleri olsun. Hani bir elmas bile teşekkürlerinizi alabilir. Evet, karakterim de bu. Çok havalı baksanıza. Oy, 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 oy. Nazar değmesin. Oh, çok mutluyum. Çok hastayım. Geçmiş olsunlar zaten. Çünkü çok hastayım. Hoppala zıpla zıpla, bunu yapabilirim, bunu yapabilirim, bunu yapabilirim. Ah. Oh. Bakın o bir kilit. Kilidi kıramıyoruz çünkü kilidi kırıyoruz. Kilidi kıramıyoruz. Direkt sandık kırıyoruz. Neden? Bakın anahtarım yok. Bu yüzden. Yoksa yaparım. Ama anahtar yok bak. Acaba anahtar ben miyim? Giremiyorum ki oraya. Eh. Kafa giremiyorum bak. Kafa göz giremiyorum. Bu ama. Bu ama. Neyse bu kadar. Aa tuttu demek.
Yoy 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 yoy. Evet, bura bitince pet kırmaya gideceğiz de çok fazla gelecekler. Ben öyle hissettim yani, bir şey geldi, bir güç, bir his geldi. Altı nokta neyse. Hemen şurada halay çekeyim. Çok güzel halay çekiyorum. Baksanıza nazar değmişim. Peki ben harika halay çekiyorum. Bakın ha, harika halay çekiyorum bakın. Oh, nazar değmişsin, ben de şunu almaya gideyim. Bakalım. Halamın şeyi gelmiş mi? Gelmiş galiba. Evet gelmiş. Gelmemiş. Ha gelmiş. Halloween. Halloween. Concord, hardcore, hardcore açtığıma geliyor. Bir gücü var. Bunun size iki gücü var. Acaba Pumpkin Kedi mi çıkmak istiyorum yoksa bütün Halloween petlerini mi çıkmak istiyorum? Bilmiyorum. Hala trilyonlara gelmemiş. Neden sen trilyonlara gel trilyonları açmadın? Kuar, kuarlara gelmiş. Kuar, kuar. Kuar. Tap tap tara tap. Ta tara tara tap tap. Yukarı düşmüş. Aa şurada bir tane var. Ha bu. Oley, on bin oldu. Biraz daha çekeyim. Bakın hiç düşme. Nazar değdi. Nazar değdi. E, neye bastım? <laughs> Aha. Hadi bitirebilirsin. Yen bunu. Ben de sana yardım edeceğim. Uh, uh. Bakın çok iyi yardım ediyorum. Bak canı azalıyor. Benim sayemde canı azalıyor bunu bak. Hiç yardım ettiniz. Bir vuruyorsunuz. Bir bir. Petlere baksana da bir vuruyorlar hepsi. Ben de çok güçlü vuruyorum bakın. Kafa göz girişiyorum. Bam bam. Ne oluyor lan? Ay. Neyse boş verin bakın. Boş verin. O başka bir şeydi. Benim alakadar etmez. Pumpkin Summer Tecvert. Elim Forest da yok. Az kalsın video bitecekti. Stem Park'ta. Stem Park'ta yok. Demek ki başta.
Pet Shop. Ee, nerede bu? Stampite'da değil. Dark Garden'de de değil. Alien Forest. Alien Forest demiş.
Meyhaneye gerek yok.
Bir dakika. Hızlıca gidelim.
Cemevi'nin orada rampanın aşağı iniyoruz
Dalın lan. Bunu yenemezsek seni size kafa göz girişirim. Bakın bakın yollarını kestim. Geç kaldım. Dalın lan. Dalacaksınız. Bakın arkadaşlar bunu bulursanız çok şanslı olursunuz ve içine atlayamıyorum. İçine atla. Bakın arkadaşlar toplayayım hepsini. Erken toplarsak oley. Bunu kırınca çok büyük şanslı oluyorsunuz. Ben nasıl harcayacağım? Neyse harcamak kolay. Ben gene kırdım, portala gideyim. Oradan şuna kırmaya devam edeyim çocuklar. Sanki ölmüş gibi. Neyse şunu kırınca zaten ben açmaya gideceğim de. Neyse bir şeyler yaparız. Ben de şunu kır yapmaya gideyim. Pam pim pam pim pam. Tıka tıka tik tak taka taka tik tak hap. Şu hap şu. A, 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 ben de halay çekeyim sevinçle. Bakın ne güzel halay çekiyorum.
He otuz lira o ona mı diyordu acaba kadın?
Evet bir saniye bir saniye. Arkadaşlar ben ben hemen işimi bitirip geliyorum.
Çorba otuz lira olmuş diyor, bir şeyler deyip duruyordu.
Hemen ışınlanıp geldim arkadaşlar. Hemen. Devam et devam et bir saniye.
Adam yok salı günü.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Bu sesten dolayı çok konuşamıyorum. Çünkü çok ses. Bakın bunu gördükten sonra artık kırılması zor. Bakın bakın şunun içinden şey çıkıyor bakın. Çok güçlü şeyler çıkıyor. Bakın B'ler geldi. Bak B B B. A, B, C, D, T, I, F, C, D. A, B, C, D, K, L, M, O, P, R, S, Ş, T, U, V, Y, Z. yirmi bin oldu. Evet hemen gidip yine harcayalım. Bir de çünkü harcamak adettir. Ama dur. Ben yine teleporttan turniye aç. Oraya git. Bakın daha yakın oldu. Anam anam. Bir dakika. Belki buraya giriliyordur belki bakayım. Yok buna girilmiyor. Buna girmek için ne gerekiyor? Koli kitle. Kitle. Bakın bu niye açık yani? Çünkü en mantıksız. En mantıksız şey bakın niye açık bu?
Yani kıramıyorsun bir şey. Bak girdim. Nasıl yani? Neden? Neyse, sorgulamaya gerek yok. Biz devam edelim. Bu arada videoda ses gelmezse çok özür dilerim. Gerçekten bayağı özür dilerim. Bir önceki Minecraft üçüncü bölüm videosunda ne olmuştu? Hmm, ee, ne olmuştu? Evet, böyle diye rüzgar sesi gelmişti. Onun da sesi açmadığım içinmiş. Ee, ne örnek aldığım için sesi açtım. İlk şu an şurada bitireceğim. Sonra videonun sonuna geleceğim. Bakın. Neyse, o kötü sayıya ulaşmadan kaç daha on dakika var. Hemen şunları şöyle şunu açayım. Bir de şunu. Yine şunu açayım. Para yine bitmedi. White artmış. Yine White. Tamam, bari yetmiyor. Yetmiyor. Tamam tamam. Uğraşmaya gerek yok. Bura yok bek. Gitmiyor diyor. Ben çok zekiyim diyor. Ben sana hiçbir şey vermem diyor. Bana pet ver diyor. Ya şartları görüyorsun. Bak şartları görüyorsun zaten. Onu sen bir milyon toplayıp şeyde dileneceksin. Hmm. Plazada, plaza, <laughs> plazada, plazada dileneceksin, sana hardcore verecekler. Bu arada hardcore olan bence çok iyi, çok şanslılar. Neden? Onu sattıktan sonra size huge extra ne ne bulurlarsa veriyorlar. Ne bulurlarsa bak. Ama öyle çok küçük düşük petler gerçekten bak hardcore verdiğinizde o direkt adam adamın bir şey oluyor yani. Halay filan tekneyi açıyor. Bakın ana. Aa, düşünmüşler lan. Aa da şuradan çıkabilirim belki. İşte devam edeceğim. Niye devam etmiyorum? Çünkü bir şey buldum. Ve onu bulduğum için çok şanslıyım. Yukarı çıkmak, evet. Bunu yapıyorduk, artık daha çok zorlaştırmışlar yukarı çıkmayı. Bak şuradan çıkıyor. Bak şu ağaçtan çıkılır. Çık. Daha binadan da çık. Gördüm. Kaçamazsın. Burada şu köşeden hile kullanarak geçer. Evet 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 evet. Çıktım. Hoppala. Hoppala. Buradan da şuraya atla, hoppala. Hoppala hoppala. Bakın buradan gidiyorum.
Allah. Düştük lan. Acaba düşülüyor mu burada? Yok bismillah. De bakmamaya çalışayım. Bak. Aha şu köşeden kesin aradan düşülüyordur. Olmadı lan. Aga be. Neyse ben şunu da yapayım. Onu da düzelteyim. Sonra hemen şunu gold yapayım. Sonra videonun sonuna gelelim. Çok çok uzun oldu bakın. yirmi dört dakika yirmi beş olacak. yirmi yedi video biter. dört tane. Evet bu olmayacak. Bakın her yaptığında olmaz. Olmadı. Bak bu da olmayacak. Neden? Çünkü çok zeki. Oğlum tüh be. Neyse şunları ben rainbow yapayım. Mine, mine ben. Beach. dokuz tane peti birleştirince bir tane üç yüz fish pet. Ha, lan mine'daydı o. Aga be. Neyse. Olur öyle şeyler. Devam edelim. Şunu bir rainbow yapalım. Ondan sonra videonun sonuna gelelim. Bakalım ne çıkacak. Tıkır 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 tıkır. Hop. Hoppala. Olmadı. Çok sinirlendim. Gerçekten bayağı sinirlendim. Neyse videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bazen video gönderemem. Çok üzgünüm. Çünkü bazı sıkıntılar var. Ne yaparsın yani okul. Neyse arkadaşlar bunu boş verin. Ben zaten bitirebilirim. Bulabilirim zaten. Hepinize bay bay. Şunu açalım. Bu videoyu izleyenlere çok, buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ederim. Gerçekten. Siz tam bir izleyicisiniz. Eğer bu video on like gelirse nerede, nerede video çektiğimi nerede video çektiğimin adresini vereceğim. yirmi beş like gelirse yüzümü göstereceğim. Oh yeah. Neyse. Hepinize görüşürüz. Bye bye. Öptüm sizi. Görüşürüz.